Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, canımdan cansınız diyorum. Size sevgilerimi gönderiyorum, mutluluklar diliyorum. Hayatın getirdiği mutluluk, aşk, sevgi olsun diyorum. Ve Çağrı adlı izleyicim için iş falı bakıyoruz. İşim ne olacak dedi, yükselecek miyim, nasıl gidecek, benim bir ailem var, maddi sıkıntılarım var, düzelsin istiyorum dedi. Bakalım iş para durumuna. Evet, bir sorununuz var gerçekten de. Üzülüyorsunuz, bayağı bir sorununuz var. Maddi durumu iyi bir insan var, sarışın bir insan var ve maddi durumu iyi bir insan olarak da sen görüküyorsun burada, sen ve eşiniz çıktı. Çok güzel bir uyumunuz var, birbirinizi düşünüyorsunuz gerçekten de ve buğday tenli olgun birinden 40-45 yaş arası bir bayandan destek alacaksınız. Fakat burada bir kısa bir sorun nedeniyle bir ayrılık durumu var sanki. İşinizi bırakmak istiyorsunuz ya da işinizde kademe yükselemediniz, hayal kırıklığı var. Bu yüzden belki de işinizi değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Buğday tenli genç birinden bir destek alacaksınız ve maddi açıdan da parasal yardım yakında geliyor size. Parasal yönden çok güzel bir iş var. O işe gideceksiniz. Diğer işi bırakıyorsunuz. İki vakte kadar hem sevgi yolunda hem de sevgi açısından 2 hafta içerisinde toparlanıyorsunuz. Ve bir yere başvurmuşsunuz, teklifi bekliyorsunuz. Olgun bir insandan, maddi durumu iyi bir insandan, 40-45 yaş arası bir insandan 3 gün içerisinde çok güzel bir maddi iş teklifi ve siz bu teklifle diğer iş yerini bırakıyorsunuz ve o teklifi değerlendireceksiniz. Orada çok kötü zamanlar geçirmişsiniz. İstediğiniz terfiyi alamamışsınız. Fakat artık güzel bir maddi teklif geliyor size ve ayrılık kararı veriyorsunuz. Eski iş yerini bırakıyorsunuz. Yeni iş yerinde daha mutlu, daha maddi kazançlı bir iş yerine geçiyorsunuz. Çok büyük üzüntünüz var. Çalıştığınız yeri seviyorsunuz aslında ama orada kendinizi geliştiremediniz, yükselemediniz diye ayrılıyorsunuz. Yeni iş yerinde çok büyük başarı ve çok güzel bir teklif var ve aşkta da bu yüzden dargın olduğunuz sevgiliniz varsa ya da aileniz büyüğü, barışacaksınız ve çok olgun bir aile büyüğünden destek alıyorsunuz. 45-50 yaş arası ve size çok büyük destek, yardım yapacaklar maddi açıdan ve her zaman arkanızda olduğunu ve sizi sevdiklerini gösteriyor bu kişi ve her zaman size destek olacak ve çok güzel bir maddi fırsat, bir para girişi görünüyor size. Bir haber gelecek. Belki de satılığa çıkardığınız bir mülkünüz var.
Ya da birine borç verdiniz, onu alacaksınız. Teklifte biraz hayal kırıklığı olmuş. Üzüntü var henüz gelmedi diye ama şans kapılarınız hep açık. Çok güzel teklifler, çok güzel iş teklifleri alacaksınız ve bir kararsızlığınız var bir konuda. Hala bir yanınız bırakın diyor, diğer yanınız bırakmayın diyor. Ama bu maddi teklif geldiği zaman da işinizi bırakıyorsunuz. Çok güzel bir iş, çok güzel bir maddi fırsat, aşkla, şevkle çalışacağınız bir iş geliyor ve bu işi kabul edeceksiniz. En geç 2-3 hafta içinde işinize geçiyorsunuz. Bazı şanssızlıklar yaşıyorsunuz. Şanssızlıklar da yakanızı bırakmıyor. Kıskançlıklar nedeniyle zor durumda kaldınız. Birilerine yardım ettiniz, karşılığını alamadınız. Ama artık karşılığını 4 gün içerisinde alıyorsunuz. Kumral bir arkadaşınızdan güzel bir destek ve güzel bir birliktelik haberi geliyor. Size beklediğiniz o haber hayal kırıklığı yaratmış. Fakat o haberi alıyorsunuz ve kumral bir arkadaşınızla kumral bir bayanı barıştırabilirsiniz. Ya da böyle bir çiftten yardım alabilirsiniz. Veyahut da kumral bir bayanla esmer bir bayan erkek hem cinsinizi kumral bir bayanla tanıştırabilirsiniz. Ve siz kumral olabilirsiniz. Güzel haberler alabilirsiniz. Sıkıntı var şu anda. Evet, siz kumral bir beysiniz. İkide bir öyle çıkıyor ve maddi fırsat çıkıyor size. 3-4 gün içerisinde maddi bir teklif alacaksınız ve 3-4 hafta içerisinde de bu işe yerleşiyorsunuz. Ve büyük bir sevgi, büyük bir aşk görünüyor ailenizde ve olgun buğday tenli bir insandan gelecek bu teklif ve sizi çok mutlu edecek. 3 gün içerisinde ve 3-4 gün içerisinde bu teklifi alıyorsunuz ve 3 hafta içerisinde de toparlanıyorsunuz maddi açıdan. İşinizde bir oturma, bir başarı sizi bekliyor ve büyük şans geldi. İkinci şans kartınız da geldi. Hem ev hayatı olsun hem iş hayatı olsun çok şanslı döneme giriyorsunuz. Bakalım, olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oldu diyor akıllı kartlar. Burada da önemli bir olay değişimi neden olacak. Güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi diyor. Güzel şeyler yaşayacaksın. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek, toprak şövalyesi diyor. Sadık, adanmış, onurlu, kibar bir insansın. Bunu gösteriyor. Evet, işler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak diyor. Hava altılısı. Güzel bir seyahate çıkabilirsin ailenle. Zor bir durumun sonu değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um bir bağımlılıktan kurtulma diyor. İş yerinize olan bağlılığınız işinizi bırakmak istememenizden kaynaklanıyor. Seviyorsunuz, aşırı derecede bağlanmışsınız ama kurtuluyorsunuz. Yeni işte daha başarılı olacaksınız. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol diyor kartlar. Ve güzel şeyler yaşayacaksınız işle ilgili. Ve bakalım burada ne diyor?
Finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapma isteği ve yeni bir çalışma alanı geçiyorsunuz dediğim gibi. Güzel işler yapacaksınız. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle, yükseleceksin diyor. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı, bir başarı kutlaması da yapabilirsin. Yeni başladığın güzel ve maddi getirisi güzel olan bir iş. Bunun kutlamasını da yapıyorsunuz ayrıca. Mutlu günlere giriyorsunuz. Evet, buradan bir aşk kartı çıktı. Empati kur. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan kararlar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma diyor. Ve işinde ilerleyeceksin demek istiyor kart. Romantizm kartı geldi. Eşinle romantik dakikalar geçireceksin. Bu maddi fırsat sayesinde güzel romantik dakikalar. Aşkının enerjisini yükselt. Bugün aşkını ara, değişik bir plan yap. Bugün onu düşünürken sevgini gönder, mutlu anları canlandır. Onunla bir gelecek imgele ve ilişkinize şükret. Ben aşkımla çok mutluyum de ve güzel bir iş beni bulacak de. Güzel bir iş sana gelecek diye görüyorum. Romantizm kartı çıktı. Melekler seninle, saflık ve sevgi dolu her şey seninle diyor. Saf ve sevgi dolu bir insansın ve benzer enerjileri de kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgiyle donat. Evrene sevgi enerjisi yolla. Su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak. Sevgiyle kal. Hoşça kal, mutlu kal diyorum. Sana öpücüklerimi, sevgilerimi ve mutlulukları gönderiyorum. Her şey gönlünce olsun diyorum. Sağlıcakla, sevgiyle, iyilikle, güzellikle kal. Hoşça kal bir tanem. Görüşürüz. Hayırlı günler olsun efendim.